Biliyorsunuz esnaflarımız çok zor durumda. Artık uygun faizli krediye pek ulaşamıyorlar. Ödemelerinden bulan esnaf kredi kartlarına yönelmiş durumda. Hangi esnafla görüşsek ya kredi kartları dolu ya da asgari ödeme limitlerini açarak kendilerine bir alan açmaya çalışıyorlar. Bunun haricinde bazı esnaflarımız kendilerine tanımlanan KMH limitlerini bile bir doldurmuş durumda. Biliyorsunuz artan maliyetler karlılık oranlarını çok düşürdü. Son 3-4 yılda oluşan bu enflasyondan dolayı kira ücretleri de 3-4 katlarına çıkmış durumda. Esnafımız anlaşılan o ki gerek kira artışları gerek artan maliyetlerle bankaların faiz sarmalına takılmış, düşmüş durumda. Kışın gelmesiyle birlikte satışların da daha düşeceği düşünüldüğünde esnafımız gelecek yıla umutla bakamıyor. Maliye Bakanlığı ise <clears throat> uzun süredir artan cari açık ve yüksek faizli borçlanmanın çıkış yolunu çıkış yolu için bir sıcak para arayışına girişti. Bu arayışın sonuçta vergi denetimlerini arttırarak <clears throat> izaha davet sistemi kurdu. Bu izaha davet sisteminde veya mali defterlerin incelenmesi için memurlar Ankara ve Bursa'dan görevlendirildi. Eskişehirli esnaflarımız meramlarını anlatabilmek için Ankara'ya ve Bursa'ya gitmek zorunda kaldılar. Bunun haricinde berberler, kuaförler, yiyecek sektöründeki birçok esnaf vatandaşımız günlerce tabiri caizse suçüstü gözaltısı gibi <clears throat> kasaların yanında duran memurlarla mesai yapmaya başladılar. Hiçbir esnafımız denetim olmasını istemiyor. Ancak bu denetimler kendi psikolojilerini ve müşterilerini rahatsız etmeyecek bir programda yapılmasını istiyorlar. Vergi memurlarının ayın 15 günü hamam yolu ve çarşıdaki esnafların birçoğunu gezmesi buradaki esnafların artık işleyişinde etkilemiş durumda. Bu durumda esnaflarımızın kazançları mevsime, aya, hafta içi veya hafta sonu olmasına göre de değişiyor. Yapılan 1-2 günlük hasılat tespitleri yıla vurulup bir gelir çıkartılmaya çalışıyor ve bu çıkartılan gelirle beyanlar karşılaştırılıyor. Buna rağmen ceza yazılıyor. Şimdi bu insanları gelirleri biraz önce dediğim gibi aylar, haftalar, hatta günlere göre de değişebiliyor. Bize gelen diğer büyük şikayetlerden birisi ise <clears throat> İşletmenin nakit satışlarının az olduğu, bu yüzden ceza yazıldığı noktasında vergi denetmenlerinin veya giden memurların sapla samanı karıştırmaması gerekiyor. Vergisini düzenli ödemiş esnafları sadece nakit satışı az diye cezalandırılmamalı. Unutulmamalı ki bu insanlar pandemide zorunlu kapatmalarına rağmen, devletin uyguladığı zorunlu kapatmalara rağmen stopajlarını eksiksiz bir şekilde yatırmıştır. Hiçbir konuda aksatmaya yaşatmamıştır. Kendi Bağkurların sigortalarını, işçilerin sigortalarını yatırmıştır. Esnaflarımız maalesef bu haksız tutumla karşı karşıya. 15-20 günde yapılan yoklamalar esnafların psikolojisinde aşırı bir baskı oluşturmuş. 2 haftada bir müşterisinin yanında vergi memurlarını gören esnaf müşterisine artık mahcup olmaya başlamış. Bu durum esnafın memurlara bakış açısını da değiştirmiş. Bir an önce bu esnaf vergi kaçırıyor veya hırsızlık yapıyor gibi görülen muamelenin değişmesi gerekiyor. Eğer bir vergi kaçağı arıyorsanız, haksız kazanç arıyorsanız, bu sene kar etmedi benim şirketim diyen milletvekiline bakın. İş takibi yapan parti üst düzey yöneticilere bakın. Eğer haksız kazanç arıyorsanız meclise, bakanlıklara masa kurun. Milletvekili ve bakanların hesaplarını araştırın. Her seferinde küçük esnafın sırtına binmekten vazgeçin. Önce bu uygulamayı kendinizde başlatın ki esnaf ve halk için yaptıklarınızın bir karşılığı olsun. Yapılan bu yoklamalar değişmeyecekse, 15-20 günde bir yapılarak devam edecekse vergi denetmenlerine bir bütçe oluşturun. Memurlar gittikleri esnaftan 100 lira, 150 lira bir şeyler alsın. Hiç olmazsa esnafın memura bakış açısı değişsin. Siftah olmayan esnafın da bir soluğu olsun.